Selamun aleyküm Hüseyin emmim, geldin yine.
Camiye gidiyoruz. Bakmaya bakalım.
Hayırdır, birazcık durgun gördüm seni. Derdin tasan nedir?
60 seneden beri bir camiye başladık. Elimizden geldiği kadar uğraşıyoruz. Allah razı olsun. Şimdiye kadar bu kadar yaptık.
Herkesten Bitireceğiz inşallah. Camiyi gezelim bir, Göster bana camiyi.
İnşallah. İnşallah biter. Allah yardımcısı olur.
Hüseyin amca, inşallah sizin başlattığınız bu projeyi gençler bitirecek inşallah.
İnşallah yavrum, inşallah. Bu kadar elimizden geldiği kadar yaptık. Müslümanlar inşallah yardımcı olur. Şu camiyi bitirirler. Yoksa korkarım ki gözümüz açık gider. Ne olur Müslümanlar yardım etse de bu cami bitse.